Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlog videomuzda sizlerle beraberiz. Önemli açıklamalarımız var. Az önce izlemiş olduğunuz manzaralar herhangi bir yerden alıntı değil, tamamen yaklaşık bir buçuk dakika önce kendi çektiğim görüntülerdir. Ee, şu anda uçurumun kenarında duruyoruz. Sandalyeleri ucu ucuna sıkıştırdık. Ee, şu arkadaşa ben şöyle bir şaka yapsam.
Aman.
<laughs>
<laughs>
Aman abi.
Çok sakat yerde duruyoruz yani. Ee, ve işin daha enteresan tarafı, e, şu anda şehirden on on beş kilometre uzaktayız ve buraya sırf vlog çekmek için geldik. Şu manzarayı size gösterelim diye geldik. Evet arkadaşlar, duyurumuz şu. Ee, biz FIFA videolarımızı oynarken e, videoların altlarında da yazmıştık birçok yerde. Bazı bölümlerde de söyledik. Bizim oynadığımız bilgisayar minimum sistem gereksinimlerini ancak karşılayan bir bilgisayardı. Ee, onun için FIFA'yı Low'da oynamamız icap ediyordu. Low'da anca oynayabiliyorduk. Hele bir de Fraps'la vesaireyle kayıt yapmaya başlayınca, bir de webcam'la yüzümüzü kaydı, aynı anda birkaç programı çalıştırınca bazen donmalar yaşanıyordu. Bunun çözümü de tabii yeni bir sistem. Fakat biz daha çok e, mobil olma ihtiyacı hisseden, aynı zamanda yüksek performans isteyen oyuncular olduğumuz için ve sizlerle de paylaşmak istediğimiz daha yeni bir sürü e, oyun olduğu için, belki E üç iki bin on beş videolarını izlemişsinizdir. Dehşet oyunlar geliyor. Güzel bir sistem şart oldu artık dedik ve ne yaptık?
Koy abi.
Koyalım mı sürpriz ortaya? Koyuyorum ben masaya o zaman.
Koy abi. Koy masaya abi.
Ne sürprizi? Videonun başlığında Tulpar T yedi yazıyor. <laughs>
<laughs>
Evet. Tulpar T yedi ot. Evet. Şimdi bunun kutu açılımını yapalım. İçinden neler çıkıyormuş bakalım. Değil mi? Bu şerefe nail olmak isteyen.
Açalım abi. Ben.
Buyurun.
Ben düşebilirim abi.
Sen kıpırdama.
Sen dur abi.
<laughs> Sen masaya sıkı tutun.
Tamam.
Abi şu kargo şeylerini alayım.
Onları bir alalım abi. Ondan sonra tamam, bir ayağa kalk abi sen.
Onları bir al.
Oradan rahat rahat.
Aman.
Hatta
<laughs>
<laughs> Aman abi.
videomuzda aman ha. Şunları kapatayım abi, reklam olmasın.
Evet kapat abi.
Tamam.
Ben de şunu alayım önce bir o zaman.
Sen, sen onu bağl.
Evet. Buralarda buğularız.
Şu an heyecan yaptım. Faturamı alayım.
Çıkarttıklarını bana ver abi sen.
Faturayı al. Bunları alabilirsin abi.
Tamam, şunları kapatalım.
Şunları alalım.
Reklam olmasın. Kaldıralım onları.
Faturayı da ver Ali abi.
Ortadan buyurun fatura. Tamam, reklam yok.
Tamam. Reklam yok.
Reklamları ortadan kaldırdık.
Yok.
Tamam.
Evet, şimdi reklamları ortadan kaldırdık. Açılıma.
Monster yazıyor koca reklamı.
<laughs> Onun reklamı olsun artık canım.
<laughs> Onun reklamı olur. Yandan açıyorum şöyle. Nereden deşeyim abi?
Arkadaşlar istediğin yerden deş, ben bir taraftan anlatayım. Ee, benim yüzüm çıkıyor mu?
Ben özelliklerini şöyle bir.
Evet arkadaşlar, cihazımız Tulpar T yedi versiyon iki nokta yedi. Ee, işlemcimiz dördüncü nesil Haswell. Ee, dört bin yedi yüz on e, işlemci var, i yedi, Intel i yedi dört bin yedi yüz on işlemcimiz var. Aha, çantamız çıktı. Hediye çanta var demişlerdi.
En üstte çanta. Evet.
Evet. Ee, ekran kartımız enteresan bir ekran kartı. Hiç mobil cihazlarda değil. Ben normalde de yakın zamana kadar sekiz gigabayt belleği bulunan bir ekran kartı görmemiştim. sekiz gigabayt e, belleği olan GeForce, Nvidia GeForce dokuz, e, G T X dokuz yüz seksen M ekran kartımız var mobil. Çantayı kesme abi. Çantayı da birazdan şöyle bir inceleriz.
Tamam abi.
Oo, Monster yazıyor çantada.
Çantayı içine bakalım. Güzel.
Sırt çantası değil mi?
Evet.
Sırt çantası abi.
Çantayı birazdan inceleriz. Şöyle dursun kenarda.
Tamam abi. Poşeti alalım.
Kutu, kutu çıktı. Poşeti alalım.
Evet. Kutu bu.
Kutumuz bu. Devam et abi. Sen aç.
Ben de.
Ben bir
Evet.
Şuradan abi.
Kutunun açılacak yeri diğer tarafta.
taraftan anla-, anlatmaya devam edeyim.
Şurada.
Normalde Tulpar T yedi versiyon iki nokta yedide arkadaşlar, e, bin altı yüz megahertzlik <clears throat> on altı gigabayt RAM var.
Bir daha açacağım. Asıl.
E, ama bunu biraz da biz modifiye ettik.
Asıl abi.
bin sekiz yüz otuz üç, e, megahertzlik RAM'lere çevirdik.
Şeylere. Parçaları.
Aynı zamanda üç tane mSATA S S D portu var.
Şarj kabloları.
mSATA portlarından, e, mSATA portlarından iki tanesine S S D koyduk. yüz yirmi gigabayt, e, Mushkin S S D'ler koyduk.
Abi. Şeyleri.
Neler çıktı abi?
Parçalar abi. Ee, yok yok <laughs> uçurumda değil.
Aşağı gitti galiba o koyduğum şey. <laughs>
Abi e, driver C D'leri, kullanım kılavuzu. Daha sonra şunlar.
Şöyle bir e-, ekrana gösterelim abi onları. Biraz yaklaştırarak gösterebiliriz. Evet. Fazla da değil.
Şöyle.
Şimdi netleme sorunu olur.
Evet. Daha sonra ee,
Bir adet hayvan gibi güç kaynağı çıktı.
o ne be?
<laughs>
<laughs> O ne ya? <laughs> Bir dakika, bunu açıp dışarıda göstereceğim bir saniye. Bu ne ya?
Alır mı abi?
<laughs> Bir buçuk kilo civarı herhalde. <laughs> Tam bilmiyorum. Soyamadım.
Soymak bile zor. Şeyden dolayı olmuyor.
Açamadım abi.
Diğer, e, şunu çıkartalım.
Evet.
Çıktı.
Şöyle gösteriyorum. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Kocaman bu ne?
Oo.
Eset çıktı içinde.
Aa, güzel.
O hediye vardı. üç aylık olabilir.
Öyle mi?
Evet, üç aylık.
Ha, üç aylık eset çıkmış.
Eset.
Garanti
Not otuz iki.
Tamam.
Garanti belgesi. Ve garanti belgesinin şartları.
O da güzel. Abi bir şey sormak istiyorum. Bu ne?
Batarya olabilir.
batarya.
Evet, batarya çıkmış.
Şu bataryamız. Bu da ağır ha.
Maşallah.
Evet, bataryamız.
Özellikleri nedir abi bataryanın?
Evet, yedi bin sekiz yüz megaamperlik normal bir batarya.
Güç kablosu.
Gerçi e, böyle sistemler on yedi üç, on nokta üç inç e, ekrana sahip olduğundan bataryaya çok güvenmemek lazım. Böyle bir oyun bilgisayarınız varsa bunu zaten bilgisayara e, fişe takarak, prize takarak oynamakta fayda var.
Evet, şu da güç kablomuz. Adaptöre bağlayacağımız kablomuz.
yedi buçuk liralık <laughs> normal, normal güç kapı.
<laughs> Şu elimde görmüş olduğunuz. Ver abi güç kablosu.
Esas cihazımız hala çıkmadı. Buyurun.
Evet. Gelelim o büyük ana.
Ta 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 ta. Şu, şunu salla abi.
Alabiliriz. Ağır da ya.
Vay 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 vay.
<laughs> Uuu.
Poşeti alayım.
Poşeti alalım.
Aha, Monster'ımız piyasaya çıktı.
Oo, Monster.
Tasarım M S I'ye çok benzemiyor mu?
Benziyor. Kasa M S I olabilir zaten.
Evet.
Herhalde bildiğim kadarıyla M S I'den almışlardı kasayı.
Ama alüminyum kasa versiyonu değil. iki nokta yedide zaten alüminyum kasa değil, normal plastik kasa var. Alüminyum kasa olan da e, hem ağırlık daha azdı hem de biraz daha inceydi. Ama böyle güçlü ekran kartları kullanıyorsanız, çok da oyun oynuyorsanız zaten tavsiyem şu alanı mümkün olduğunca geniş tutmak. Çünkü burası fan alanı, görüyorsunuz. E, alüminyum kasaya da üç tane fan koymuşlar kurtarmadığı için normal soğutması.
Hmm. Turbofan hariç.
Nasıl açıyoruz bunları? Baş bakayım.
Evet.
Aha. İşte ben bu enter tipini sevmiyorum ama öbürü yoktu. Maalesef.
Hmm, şey.
Evet. Cihazımız bu arkadaşlar. Bu parmak izi okuyucu mu ya? Ha yok. Bu şu touchpad'i kapatmak için.
Kapatmak için. Evet, kısa yanında hemen.
Evet.
Yani şeyde.
Hı hı. Arkadaşlar canavarımız bu.
Şöyle.
Bundan sonra inşallah oyunlarımızı buradan efendim.
Onda şey yok mu abi? Ee, bu fanları çalıştırmak için bir evet, turbo tuşu.
Turbo.
Otomatik mi geçiyor acaba?
Bu otomatik geçiyor. Kendini de açabiliyorsun. Fakat şu an yerini hatırlamıyorum. <laughs> Öyle bir sıkıntı var.
Baktım ama öyle bir
Şu.
klavye.
Şu şu.
Ha, dokunmatik.
Hı hı. Şurada.
Ben şey tuş olarak şey ettim. Hoparlörler güzel. Oyuncu için.
Sound Blaster. Bu biraz Sound Blaster Cinema biraz çakma bir şeymiş aslında ama yine de ses olarak tatmin edici bir sesi varmış arkadaşlar.
Klavye oyuncu için güzel.
Ya zaten şey değil yani e, sonuçta ne olursa olsun anakartı bu klavyenin altında.
Enter, evet, hareket. Evet.
Diğer cihazlar bunun altında. Oyun oynuyorsan zaten bir oyuncu klavyesi alır takarsın şuraya. Klavyede sıkıntı yok.
Yani.
Önemli olan gücü ve her yere taşıyabilmek.
Yani oyuncu için.
Evet. Evet arkadaşlar, bu hem kutu açılımı hem de bir vlog oldu bu videomuz. Evet, çantayı göstermeyi unuttuk. Hemen çıkartalım.
Beraber.
E, laptop çantası bazı modellerle birlikte veriliyor. Ekstra almak isterseniz altmış yedi liraya ayrıca satıyorlar.
Artı K D V.
K D V'si de mi var?
<laughs> Artı K D V.
Vay çakallar.
<laughs>
İçeriğini şöylece gösterelim. Şuraya mı koyuyoruz laptopu? Evet.
Arka bölüm herhalde ya. Orada şey yok.
Nerede?
Nerede abi? Cırt cırt yok orada.
Aha.
Ha orası. O şekilde. Tamam.
Hmm, kapak. Evet. Böyle çok da özelliği olmayan sade bir ama koruyan güzel bir çantamız var. Monster logosunu da çakmışlar buraya gördüğünüz gibi.
Hı.
Bir yandan da reklam olmuş oldu. İsmini çok zikrettik, çok söyledik. İsmini çok söyledik Monster'ın ama gerçekten ilgilendiler. Aynı zamanda çok da hızlı ulaştı elimize. Bunu da söylemekte fayda var. Teşekkür ederiz kendilerine.
Müşteri hizmetleri kaliteli.
Müşteri hizmetleri gerçekten iyiydi. Bir e, Türk markası olarak desteklemiş de olduk aslında. İyi oldu.
Çok şükür.
Bunun yerine M S I mi olsun vesaire mi olsun diye arkadaşlarımızdan da baskı geldi ama bunu tercih ettik. Hem biraz da fiyat performans olarak kesinlikle kral.
Yani kesinlikle.
Kesinlikle kral yani. Evet, e, bu bölümümüz burada bitiyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Lütfen e, bize destek olmak için videomuzu paylaşın. Abone olmadıysanız hala, hala abone olmadıysanız şurada görmüş olduğunuz bu linke buraya tıklayaraktan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Hepiniz hoşça kalın.
Evet, Hasan gitti. <laughs>
Çok ağır bir şakam oldu.
Evet biraz.
<laughs> Neyse aşağıda gönlünü alırız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abi buralara bir yere düşmüş olması lazım ama.
Evet yani mantık olarak baktığımızda nerede?
Ha? Nereden düştü o? Şuradan düştü değil mi?
Evet oradan düştü.
Tamam, şuradan gelse, ön tarafa düşse orada yok gibi.
Allah Allah, nerede bu ya? İyi var ya. Arabaların üstüne düşmemiş.
Aa, <laughs> iyi, arabalara düşmemiş. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşelim hadi gidin.
Hadi. Bayağı da düşmüş ya.
Öldün mü?
İyi hadi hayırlısı. Hadi görüşürüz.